Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Güzel bir başarılı oyuncu Burak Özçivit'le evli olan ve üç buçuk aylık hamile olan Fahriye Evcen'den yeni fotolar geldi. Sosyal medyada aktif olan Fahriye Evcen birbirinden muhteşem fotolarını takipçileriyle paylaştı. Ben de bu fotoları sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bildiğiniz gibi Fahriye Evcen'in Karan adında bir oğlu da var. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haber ve bilgilerle yine sizlerle olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.